Bir yanda İkinci Dünya Savaşı'nın efsaneleri, diğer yanda Yeşilçam'ın emektarları, makam araçları, jönlerin kullandığı efsaneler. Hepsi bu festivalde. Şu anda oturduğumuz araç 1937 model ve hala aktif olarak trafikte. Gördüğünüz üzere gayet rahat. Standınızı bize kısaca tanıtabilir misiniz?
Elbette standımızın özelliği model arabaların dikiş makinesiyle yapılmış olması. Dikiş makinesiyle araba üreten elbette dünyada ve yurdumuzda çeşitli kişiler var ama kasalı dikiş makinesi ve ünlü arabaların modelini üreten şu anda tek ben varım. 250'den fazla model ürettim ama buraya sadece 10-15 tanesini getirebildim. Eğer isterseniz modelleri size tanıtabilirim.
Tabii en önemli parça hangisi burada?
Burada en önemli parça bence şu 1914 yılında Atatürk'ün Çanakkale Savaşı'nda kullandığı araba. Yine en baştaki araba bence çok önemli. Yine Atatürk'ün 1924 yılında kullandığı zırhlı arabası. Onun nerede olduğu bilinmiyor. Bu araba kayıp. Bu araba zannedersem Türkiye'de müzelerden birinde yer alıyor. Yine arka tarafta bir arabamız var. Atatürk'ün 1924 yılında kullandığı. O arabanın orijinali de Anıtkabir'de yer alıyor. Onun haricinde diğerleri yine çeşitli filmlerden, çeşitli ünlü insanların arabalarında tasarlanarak yapılmış model.
Bu araç kaç model?
Bu araç 73 model Pontiac Trans Am.
Peki bize özelliklerini kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii bu araçta yeni model Corvette motoru bulunmakta. Daha sonrasında biz bu orijinal motora ilaveten egzantrik, manifold, headers, şanzımana ve süspansiyona bazı geliştirmeler katarak bunu günümüz 2023'te kullanılacak hale getirdik. Bu durumda bir araba.
Peki klasik araç olması için kaç yaşında olması gerekiyor?
30 yaş ve üzeri olması gerekiyor diye biliyorum.
Bu araç hala kullanılabiliyor mu?
Tabii ki de şu an yeni model bir Mercedes, Audi gibi yani spor kategorisindeki arabalara taş çıkartacak bir durumda.
Şu anda içinde oturduğumuz 1982-86 yıllarını kasıp kavuran Kara Şimşek'in kiti bu festivalde. Bu aracı bize tanıtır mısın?
Merhabalar öncelikle. Bu araç Kara Şimşek dizisinde oynayan 8 araçtan bir tanesi. 1984 model Pontiac Trans Am markası. Dizi için özel yapılmış. Gördüğünüz üzere komple Göğüs ışıklar dizaynı dizi için yapılmış. Arka plaka dönebiliyor, değiştirebiliyorsunuz. Önde ışıkları lazer görünümlü ışıkları var. Üstü açık T-top. Yani 8 araçtan bir tanesi dizi için yapılan araçlardan. Orijinal, evet.
Peki herkesin merak ettiği konu, konuşuyor mu?
<laughs> Maalesef. Yani dizilerde biliyorsunuz her görünen gerçek değil. O konuşma olayı yok yani maalesef.
Festival nasıl geçiyor?
Mükemmel geçiyor. Gayet eğlenceli. Çankaya Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz bu festivali Ankaralılara sunmuş olduğu için.
Peki en çok hangi aracı beğendiniz?
En çok klasik Amerikan araçlara ilgimi çekiyor açıkçası. Ama tabii ki tercih olarak diğer vatandaşlar farklı arabaları tercih edebilir.
Peki TOGG mu klasik araç mı?
Ben klasik araççıyım.
Çok güzel, o kadar güzel arabalar var ki insanın böyle <laughs> içi açılıyor. Gerçekten çok güzel bir deneyim.
Peki en çok hangisini beğendin?
24 model Lincoln çok beğendim. Aşırı güzel. <laughs> Aslında seçmek de zor.
Klasik araçlara ilgin var.
Evet, çok güzel gözüküyorlar. Eskiler her zaman <laughs> daha ayrıdır.
Peki TOGG mu klasik araç mı?
Klasik araç. <laughs> Evet.
700'ü aşkın otomobil Ankaralılarla buluştu. Altındağ Belediyesi Klasik Otomobil Festivali ile hafızaları tazeledi, geçmişe yeniden döndürdü.